Ezan okunuyor. Mahallenin müezzininin sesi çok iyi değil. O yüzden hoşuma gitmiyor ezan sesi. Sabah ezanı. Küçükken çok korkutucu gelirdi. Müezzinin haydi namaza çağrısı ve namaz uykudan daha hayırlıdır nidaları anlamını bilmediğimden çok korkutucu gelirdi. Şu an hiçbir şey hissetmiyorum bununla alakalı. Bir dönem alnım secdeden geri durmazdı. Keyifli işti. Bunu oyun haline getirmiştim ergenken. Her ezan okunduğunda camiye koşuyordum. Cemaatle kılındığında 27 kat daha fazla sevap kazanıyordum. Her zaman yalnızlıktan hoşlanırdım. Ama bir yerlerde seni koruyan, gözeten, hata yapsan bile seni muhafaza eden birinin olması çok güçlü bir histi. Bir şeylerin olmasından korkuyordum. Anksiyetem her zaman vardı. Stresle başa çıkamıyordum. Kur'an okumak istemiştim. Beni yaratan bu güçle bizzat tanışmak ve onun sözleriyle kendimi geliştirmek için. Arapça bilmiyordum. Zaten düşünüp tutalım diye bize öğüt vermiyor muydu Allah? O zaman kendi dilimizde okuyup anlamamız daha fazla sevap kazandırmaz mıydı? Yani zaten okuduğumuz için niye sevap kazanalım ki? Anlamını yitiren bu dünyada anlamlı olabilmesi için bir şeylerin, yani buna değer olabilmesi için bir süzgeçten geçmesi gerekmiyor mu? O dönemlerde Kur'an'ı 4-5 kere hatim ettim. Korktuğum her zaman güçlü durmaya çalıştım. Ona sığındım. Sonuçta kalpler ancak Allah'ı anmakla rahatlardı, öyle değil mi? Sevdiğim bir ayet var. Yeryüzünde büyüklenerek yürüme. Çünkü ne yeryüzünü yırtabilirsin, ne de boyca dağlara ulaşabilirsin diyor Tanrı kelamı. Ezan okundukça bu ayet geliyor aklıma. Günahlarım ve olmaktan korktuğum kişi. Tolstoy söylemişti itiraflarımda. Hırs, iktidar düşkünlüğü, açgözlülük, şehvet, kibir, öfke ve intikam. Bunların hepsi saygı gören şeylerdi diye. Dini konular kimsenin hoşuna gitmiyordu. İnsanlar bu konularda bilgili olduğumu bilmeseler de olurdu. Çok sıkıcı geliyordu onlara. Doğal olarak da istediğim ortamlara giremiyordum. İnsanlar benimle takılmaktan pek hoşlanmıyordu. Ama Tolstoy haklı. Bunu yıllar önce fark ettiğimde Allah'a yüz çevirmiştim. Dünya daha güzel bir yermiş gibi geldi. Keyif almaya çalıştım çünkü hayatımda daha birçok yıl vardı. Günahların ruhu emici yanının olduğunu fark ediyorum şu an. Huzursuzluk içinde huzur arıyorum. Bağımlılık oldu ve kopamıyorum günahlardan. Evet, mühürlendi kalbim. Ezan sesi bir şey hissettirmiyor artık. Ne acı.
Keşke bütün bunlardan uzak kalabilip koruyabilseydim kendimi. Dünya ne boktan bir yermiş. Birçok acı, haz, anı, bunlar hepsi geçiyor. Kalplerinde yaralar olanın hikayesi çoktur. Anlatacak birçok hikayem olsa da hepsi buymuş meğer diyorum sadece. Hiçbir şeyin anlamı yokmuş. Yıllardır anlam arayışım ve mutluluk çabam boşaymış. Tanrı umutmuş. Umudu olan yaşamaktan keyif alırmış. Keşke bilebilseydik. Evden çıkmıyorum birkaç haftadır. O günden sonra kabuğuma çekildim. O herif beni şikayet etti mi diye düşünmekten kendimi yedim. Telefon her çaldığında tehlikedeymiş gibi hissetmekten bıktım. Kapı her çaldığında güvenlikten acaba polis mi geldi diye haber istemekten yoruldum. Bu aksiyon işleri bana göre değil. Sonrasında olacak şeyleri çok taktığımdan asla bir yere varabileceğimi sanmıyorum. Param bitti. Borçlarım da borcu borçla kapatma aptallığında bulunduğumdan iyice katlandı. Arada bir kumar oynuyorum. Sanki dünyaları kazanacakmışım gibi hissediyorum. Sonra kazandığımı da kaybedince duvarları yumrukluyorum. Kumardan hiç anlamam. Riskten hiç hoşlanmıyorum. Alınabilecek en kolay şekilde almak istiyorum riskleri ve sadece kazanmaktan hoşlanıyorum. Nihal'e anlattım tüm bunları. Prozac önerdi. Antidepresan kullanıyorum. İyi geliyor. Halbuki birkaç haftadan önce etki göstermeyeceğini söylemişti Nihal. Bazen çok geriliyorum. Kullandıktan sonra boğazıma tıkandığını hissediyorum. Çok boktan bir şey bu kimyasallar. Bir süre idare etmeni sağlıyor sadece. Terliyorum. Nefes alamayacak gibi oluyorum. Panik atağım tutuyor. Kendimi güçsüz hissediyorum. Keşke eski hırslı halim olsa. Eskiden ne güçlüydüm. Çünkü hiçbir şeye sahip değildim. İntihar etmeyi düşünüyorum. İntihar bir kaçış gibi geliyor. Tüm bu olanlardan çok sıkıldım. Yapmak istediğim onlarca şey var hayatta ama hiç takatim yok. Kimse beni sevmiyor. Abimden sürekli para istiyorum. Sigaradan, vodkadan ve Red Bull'dan vazgeçemiyorum. Kimse beni anlamıyor. Abim benden sıkılmış olmalı. Eskiden ikimiz çok güçlüydük. İkimiz bir kişiyiz gibi hissederdim. Şimdi o tek kişi ve ben de yarım bir adam gibi hissediyorum. İşe yaramıyorum. Annem eskiden ayılardan bahsederdi. Ayının biri demiş ki ben bir orduya yeterim. Ama iki kardeşe gücüm yetmez. Böyle bir şeydi sanırım. Birlik ve beraberliği öğretmeye çalışmıştı hep annem. Annem iyi ki vardı.
Şimdi böyle bir dünyada onu daha da berbat hissettirmek istemiyorum. Ayılar geliyor aklıma. Kendimi çok aciz hissediyorum. Saçma sapan düşünceler çıkmıyor aklımdan. Kalbim çok hızlı atıyor. Nefes alamıyorum. Kolum uyuşuyor gibi hissediyorum. Sıkıldı herkes benden. Kimse bana yeterince tahammül etmiyor. Kimse ne hissettiğimin farkında değil. Kimse saygı duymuyor bana. Boktan bir durum. Siktir olup gitsem keşke. Allah'ım güç ver. Evden çıkmıyorum hiç. Bazen eskiden görüştüğüm kadınlar yazıyor bana. Sevişmek istemiyorum. Performansım iyi değil. Güçlü değilim, nefesim daralıyor. Ölmek istiyorum. Arkadaşlarım aramıyor. Oysa her dertlerine koşardım. Siktirsinler oradan. Benim dostluğumu kaybettiler diye üzülsün ibneler. Cebimde 5 kuruş para yok. Sonra arkadaşlarımdan birileri arıyor. Yumuşuyorum. Yalnız kalmaktan korktuğum hiçbir zaman olmadı. Hep yalnızdım. Ama şimdi korkuyorum. İnsanlar sıkıldı radikal kararlarımdan. Tahammülüm kalmadı dünyaya. Öldüreceğim kendimi. Gidip bunu nasıl yapmam gerektiğini araştırıyorum. Sonra çok üşeniyorum. Ölmek istemiyorum aslında. Dünyada yapılacak çok şey var. Güzel bir ev almak istiyorum. Benim olsun. Güzel geniş bir bahçesi olsun. Bahçe işlerinden anlamam ama uğraşmak istiyorum yine de bununla. Kırmızı güller ve papatyalar yetişsin bahçemde. Kırmızı güle ve papatyaya bayılırım. Ne güzel yaratmış Yaradan. Bir oğlum olursa benim gibi olsun istemiyorum. Huysuz bir herifle uğraşmak istemem. Neşeli bir çocuk olsun. Bir sürü arkadaşı olsun. Bahçemizde futbol oynarız onunla. Kaybettiğinde üzülmemeyi, tebrik etmeyi öğrensin. Hırslı olsun ama sonucu değil süreci önemsesin. Sabırsız olmasın. Sabırlı ve erdemli olsun. Hayvanlara zarar vermesin. İçinde hep sevgi beslesin. Güzel bir kızım olsun. Sanatla uğraşsın. Ya da her neden keyif alıyorsa artık. Onunla hep ilgileneceğim. Asla ilgi ve sevgi eksiği olmayacak. Ne olursa olsun arkasında duracağım. Bana her şeyini anlatacak. Hata yaptığında babam ne der diye korkarsa daha fazla hata yapar. Sonra yanlışlar silsilesi. Seviştiğim kızları düşünüyorum. Ailelerinden gördükleri baskıdan usandıkları için bunu yapıyorlardı. Sonra hepsi pişman oluyordu. Hiçbirinin psikolojisi iyi değildi. Ayten'i düşündüm. Ailesi nasıldı? Yeterince ilgili olsalardı bugün böyle bir hikaye çıkar mıydı? Babasından bahsetmeyi çok sevmezdi. Kızlara çok üzülüyorum. Bazen sevişmek hiç gelmiyor içimden. Biraz masumiyet yakaladığım anda geri çekiliyorum. Uğraşmak istemiyorum. Aşık oluyorlar bana sonra. Sadece merak ediyorum. Kendilerini nasıl teslim ettiklerini.
Küçükken reklamlarda araba figürlü yataklar vardı. Onlardan olsun isterdim. Olmazdı. Ben çocuğumu alacağım. Uykuya daha fazla hevesle girsin. İleride bana benzerse nasıl olsa uyuyamayacak. Küçükken de çok takıntılıydım ve umursamazdım da hiçbir şeyi. İlkokulda Mustafa diye bir çocuk vardı. Kısa boylu, agresif bir çocuk. Aynı sınıfa gidiyoruz. Herif otoboka saldırıyor, bazen bana da sataşıyordu. Hatta bir ara derste notları kaçırmışken ona yardımcı oldum. Bu sefer dilini ısırarak bana saldırdı. Piç herifti. Ama severdim. Beni doğum gününe davet etmişti. Defalarca tarif ettiği kırmızı evin yanındaki evi hatırlıyorum. Ama umursamamıştım bile. Çocuğun o anki hayal kırıklığını şimdi hissediyorum. İşte bazen böyle hissediyorum. Durduk yere tüm her şey üzerime üzerime geliyor. Ben tıpkı 8 yaşındaki bir çocuk gibi hissediyorum. Ağlıyorum. Hıçkıra hıçkıra. Annem yanımda olsun, bana sarılsın istiyorum. Abim benimle gurur duysun istiyorum. Bayağı borçlandım. 5 kuruş para yok cebimde. Psikoloğumu da o ödüyor. Çok mahcup oluyorum. Ama ona olsa ben de ona yardımcı olurdum. Hem de hiç düşünmeden. Ayı hikayesi geliyor tekrar aklıma. Sonra tekrar ağlıyorum. Bütün bu olanlardan nefret ediyorum. Teoman'ın şarkısı geliyor aklıma. Bitsin diye bitirmek var aklımda dedi. Bana yapılıyor gibi gelen bu işkence. Sadece düşüncede tabii. Yoksa öddeyimdir doğuştan. Pas içindeydim, her yerim kirli. Allah kahretsin dedim, hayat bir parodiydi.